A K P iktidarı ve şahsım hükümeti tek adam rejimi tam anlamıyla halkımıza açlık ve yoksulluk, işsizlik ve sefalet dayatıyor. Kabine açıklandı. Yeni haftaya da zam yağmurlarıyla uyandık. İktidarın pembe boyacısı TÜİK ise resmi enflasyonu yıllık yüzde otuz dokuz nokta elli altı olarak açıklarken bağımsız kuruluşlar yüzde yüz dokuz verisini paylaştı. Dolar yirmi bir lirayı, euro yirmi iki lirayı geçti. Altında ise ok gibi fiyat fırladı. Enflasyon, açlık, yoksulluk, zam ve sefalet demektir. Döviz kurundaki her artış ülkemizin iç ve dış borcunu fahiş oranda yükseltmektedir. Üreten ve ihraç eden bir Türkiye yerine dış, dışa bağımlı ithalat sevdalısı A K P iktidarı yüzünden iğneden ipliğe her şeye zam geliyor ve gelmeye de devam edecek. Yiğit kuru soğana muhtaç edildi. Tarım devriminin yapıldığı ülkemizde beceriksiz A K P iktidarı halkı, esnafı, sanayiciyi ve çiftçiyi adeta bitirdi. Tek adam rejimi son beş senede halkın sofrasından ekmeğini çaldı. İnsanlarımızın rızkını yedi. Çekin artık o pis ellerinizi cebimizden. Düşün artık yakamızdan. Derhal yapılan zamları geri alın. Maaşları ve ücretleri eriyen insanlarımızın kaybını telafi edin. Emeklisinden işçisine, memurundan çiftçisine, asgari ücretlisine kadar herkesin geliri insanca yaşam düzeyine çekilsin.